Şimdi Türkiye ekonomisi gerçekten son 3 aylık dönemde dünyadaki en önemli büyüme rakamını gerçekleştirdi. %11'lik bir büyüme. Bu kriz sonrasındaki, küresel kriz sonrasındaki en önemli rakamlardan, en büyük rekor rakamlardan bir tanesiydi. Fakat geçmiş dönemlerde bu kadar yüksek büyüme gerçekleştirmemize rağmen işsizliğin azalmadığını hep şikayet ederek söylemiştik. Bu sefer farklı oldu. Bu sefer farklı oldu şöyle. Yüksek büyüdük ve işsizlik bir anda %10'un altına düştü. Türkiye'de son 20-30 yıldır, özellikle son 20 yıldır bu işsizlik rakamının hesaplanması konusunda hep bir tartışma var gerçekten de. Bugün kamuoyuna deklare edilen, sunulan o işsizlik rakamı aslında damıtılıp gelip en son, en düşük olabilecek en düşük rakamı işsizlik rakamı olarak veriyorlar ki aslında Türkiye ekonomisinin yapısal özelliklerine baktığınızda, istihdama baktığınızda, Türkiye'deki istihdamın sektörel dağılımına baktığınızda işsizliğin mevcut işsizlik rakamına en az %5 daha eklememiz gerektiğini görürüz aslında.
Evet. Evet.
Neden? Çünkü Türkiye dünyadaki en önemli gizli işsizliği barındıran ülkelerden bir tanesidir.
Evet. Evet.
Bugün tarım sektöründe çalışıyor olarak gözüken insanların yarısı gizli işsizdir. Dolayısıyla da o tarım sektöründe çalışanların %50'sini bizim aktif olarak işsizlerin içerisine katmamız lazım. Dünyada gelişmekte olan ve gelişmiş ülkeler arasında Türkiye'ye baktığımız zaman gelirini, ürettiğini, elde ettiği gelirini en adaletsiz dağıtan 3 ülkeden bir tanesi Türkiye. Diğer ülkeler hangileri peki? Birisi Brezilya, diğeri de Meksika.